Evet, merhabalar. CRM'lerle ilgili konuşmaya devam ediyoruz. Şöyle bir şey yapmak istedim. TUVİMER'in Genel Müdürü Şevki Çatladı'yı davet etmek istedim. Ve onunla birlikte aslında bu CRM'ler hangi motivasyonla geliştirildi? Tabii ki bizlerin istekleri, emlak danışmanların istekleri oldu. Ama hangi motivasyonla hangi işlere yarayacağını kendisinin fikirlerini alalım istedim. Şevki, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şevki, CRM'leri gördüm. Hakikaten çok canavar olmuş.
Evet.
Çok güzel CRM'lerimiz olmuş. Şimdi CRM dediğimiz aslında müşteri ilişkileri programları.
Hı hı.
Bu biraz sanki CRM'in ötesine geçti. Niye böyle bir şey yapma gereği duydunuz? Nereden bu kadar ciddi bir bilgi birikimini emlak danışmanlarının önüne sermek istediniz? Bir onu izah etsene.
Tabii öncelikle emlak sektöründe uzun yıllardır data tarafında birçok iş yaptık.
Evet.
Sektörün bir numarası olduk diyebiliriz.
Evet.
Biraz daha aslında emlak ofislerinin gündelik işlerinde de destek olmakla alakalı çok fazla talep geliyordu. Bu noktada dijital ofis kavramını gayrimenkul sektörünün dijitalleşmesi noktasında hayata geçirmek istedik. Bu noktada çok fazla talep geldi emlak danışmanlarından özellikle.
Şöyle bir soru sorayım. Böyle bir diyalog gidelim istiyorum. Yani dijital ofis, yani neticede Tapusor bir data hizmeti ve aslında yani iki kişinin arasına girip buranın fiyatı, buranın durumu, teknik durum, ben mimarım, sen mimarsın, şirketteki diğer arkadaşlarım harita mühendisi, plancı ve tabii ki teknolojiyle ilgilenen veya uzmanlığı yazılım olan arkadaşlarımız da var.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl bir şey ya bu? Neticede sıradan bir muhasebe programından bahsetmiyoruz. Benim bir emlakçı olarak, emlak danışmanı olarak günlük hangi işimi mesela karşılar CRM'leriniz?
Süper bir soru. Şimdi ilk başta emlak danışmanları güne başlarken işte ilan sitelerine giriş yapıyorlar.
Yani.
Buradan tek tek ilanlara bakıyorlar.
Evet.
Hatta sahibinden olan ilanlar nerelerde acaba? Benim bölgemde kimler var? Yeni bir ilan var mı?
Tabii tabii.
Hatta bir de içerisinden bulsam benim tanıdığım, bildiğim insanların ilanları var mı vesaire gibi müthiş bir iş olur dedik. Bu noktada emlak danışmanının aslında amacımız biraz iş yükünü hafifletmek ve onları gerçek işleri olan gayrimenkul ticarete fokuslanmalarını sağlayarak arka taraftaki back office işlerinde destek olabilecek bir platform kurgulamaya çalıştık.
Benim aklım şeyde takıldı. Şimdi ben geldim, sabah oturuyorum. Nerede faaliyet yürütüyorum? İşte bizim Teknopark'ın diyelim olduğu yerde, İstanbul İkitelli'de girdim.
Hı hı.
İstanbul Başakşehir ilçesi, işte İkitelli mahallesi girdim.
Hı hı.
Bir baktım Mustafa diye biri sahibinden mal koymuş internete.
Hı hı.
Ne yapıyorum böyle bir durumda? Yani bunu ben zaten internette görebiliyorum. Sahibinden.com, hepsi emlak, emlakjet.
Burada ne veriyor CRM bize diyelim? Gördüm karşımda.
Mevcut ilanlardan en büyük artısı şu. Sit alanı, orman alanı, kamulaştırma alanı, heyelan alanında da mı bu gayrimenkul? Teknik plan kontrolleriyle alakalı herhangi bir kısıt var mı? Saniyeler içerisinde bunu yapabiliyorum. Hatta çok çok ötesinde o ilan veren Mehmet Bey, Hasan Bey, Osman Bey ya da Ayşe Hanım hiç fark etmez. O kişilerden bir tanesi düşünün ki benim telefon rehberimde. Ve ben onu tek tek tabii.
Oraya geçmeyelim şimdi. Şu teknik şeyde kalalım. Şimdi diyelim Mustafa Bey bir ilan girmiş.
Hı hı.
O ilanla ilgili teknik bir bilgi var. Diyelim orada kentsel dönüşüm alanı ilan edilmiş.
Hı hı.
Mustafa Bey'in bilmeme ihtimali var bunu.
Kesinlikle.
Burada siz şunu mu söylüyorsunuz? Yani emlak danışmanı olarak işte senin kaçırdığın bir müşteri var.
Hı hı.
Yani mal sahibinden ilan vermişse bu kaçırdığın bir müşteri demektir. Bu kaçırdığın müşteriyi almak istiyorsan bu beyefendiyi ara ya da hanımefendiyi de ki ya sizin gayrimenkulünüzle ilgili biz bir çalışma yaptık de. Bu çalışma neticesinde biz buranın kentsel dönüşüm alanında olduğunu biliyoruz diyelim.
Hı hı.
Kentsel dönüşüm alanında olduğunu biliyoruz diyelim. Ve buna yönelik bir rapor gönderin diyorsun o zaman onlara, doğru mu?
Hı hı. Hı hı. Yine bizim emlak muayene raporlarında kısa, orta, uzun rapor olarak ister 3 sayfalık ister 90 sayfaya varan raporlarla hemen müşterinize yönlendirebiliyorsunuz. Hatta çok fazla kullanılan bir özelliği burada üstüne belirterek çizmek isterim. Bizim raporlara danışmanlar kendi profil fotoğraflarını, kurumsal logolarını ekleyip müşterilerine sunuyorlar. Haliyle burada siz 90 sayfalık dolu dolu bir raporu müşterinize sunduğunuzda kendi kurumsal kimliğinize, resminize müthiş bir etki bırakmış oluyorsunuz.
<laughs> Yani ben o zaman Mustafa Bey'e arıyorum, diyorum ki ya bak böyle böyle ilan girmişsiniz.
Hı hı.
Bu ilanınızı ben biliyorum kentsel dönüşüm alanında. Mustafa Bey muhtemelen bilmiyorsa diyor ki öyle mi diyor ve size bir sempatisi artıyor. Yani emlak danışmanına bir sempati oluşturuyor.
Hı hı.
Hatta diyoruz ki diyelim o zaman bizim kızlar yapıyorlar bunu. Edalar yapabiliyorlar.
Hı hı.
İşte Meryemler yapabiliyorlar. Arıyorlar, diyorlar ki o zaman size bir rapor da gönderelim.
Hı hı.
Dolayısıyla bir müşteri sadakati sağlamaya çalışıyorsun.
Kesinlikle.
Sonra onu kayda alıyorsun. Peki benim en çok dikkatimi çeken şeydi yani senin genel müdürlüğün zamanında da yapılmış bir gerçekten çok ciddi bir çalışma. O da şu: ilanlara ada parsel numarası ekleme.
Evet.
Şimdi Mustafa Bey'in olduğu site diyelim, düşünelim. O zaman bu ada parsel numarasından ben Mustafa Bey'e şunu diyebilirim. Mustafa Bey biraz yüksek mi koydunuz acaba? Ya da düşük mü fiyat girdiniz acaba? Çünkü bu sitede geriye dönüp baktığım zaman tonlarca şöyle şöyle ilanlar olduğunu görüyorum deseniz diye düşünüldü herhalde.
Hı hı.
Ne tepki veriyor o zaman mal sahibi? Ne der Şevki?
Şimdi şöyle, tabii herkes kendi malını en yüksek fiyattan satmak ister %100.
Ya illa ki, illa ki.
Biz de gayrimenkul ürünümüzü satarken tabii ki böyle bir yüksek rakamdan satılmasını isteriz.
Evet.
Ama bir de piyasa gerçekleri diye de bir şey var. Sonuçta biz piyasadaki gerçek rakamlara yaklaşamazsak satış Süresini maalesef çok uzun sürede yaymış oluyoruz.
Hı hı. Doğru. Yani malım değerli derken yani satamama durumuna da düşersen bu sefer.
Bunu Evet, yani Ayşe Hanım geldi mesela ofisimizi ziyaret etti. Ona bir çay kahve ısmarlarken bir yandan da gayrimenkulle işte ada parsel numarasını girerek hemen bulunduğu lokasyona bakıp o bölgede daha önce acaba ne kadara satılmış gayrimenkuller, hatta satan kimler vardı, kaç kere ilana çıktıya kadar geçmişe giden bir data havuzuna ulaşmış oluyorsunuz.
He. O zaman iki büyük fayda sunuyorsun. Birincisi diyorsun ki ben emlak danışmanı oturduğu zaman ona piyasayı önüne koyuyorum.
Hı hı hı.
Ama piyasayı işlenmiş halde önüne koyuyorum. Yani öyle bir ilan sitesi değil Tapusor TUVIMER.
Yok, kesinlikle.
Ben mimar olarak, plancı olarak, haritacı olarak bu ilana bakıyorum. Mal sahibinin de bilmediği şeyleri ona söylüyorum.
Hı hı hı.
Müstakbel alıcısına da bilmediği şeyleri söylemiş oluyorum.
Aynen öyle.
Dolayısıyla buna bir due diligence yapmış oluyorsun. Aslında ön bir değerlendirme yapmış oluyorsun hızlı bir şekilde.
Kesinlikle ve ihtiyacımız olan ticaretin gerçekleşmesi için o güven ortamının sağlanması noktasında elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Müthiş. Valla ben bir Arap yatırımcı olsam sen <laughs> ayrılmam zaten böyle bir durumda.
<laughs>
Çünkü bu işin doğasında bilmek, bilgi ve liyakat var aslına bakarsan.
Hı hı.
İnsanlar niye işte renkli tabelaları alıyorlar? R ile başlayan, C ile başlayan, T ile başlayan, kırmızı, mavi. Çünkü güven vermek istiyorlar ama sen şunu söylüyorsun yani ekip olarak ya bizlere şunu söylediniz. Biz eğer Tapusor'un sağladığı büyük güveni arka taraftaki bu liyakat mekanizmasını ön tarafa emlak danışmanlarına az önce söyledi çok radikal bir karar.
Hı hı.
Yani biz yıllarca emlak muayene raporları verdik binlerce. Yeni yönetim şunu söyledi. Ben emlak danışmanına ait yapacağım bu raporu. Onun raporudur diyeceğim. Yani bir anlamda ona rakip olmayacağım.
Hı hı.
Yani bu mesela rakip miydik acaba sorusunu getirmişti. Dolayısıyla rekabet de burada çok kızışır. Yani ben Mustafa Bey'i ararken bir başka emlak danışmanı da arayabilir. Ya da Mustafa bana vermişse bu emlakını bu sefer bir başka emlak danışmanı CRM'i kullanan şunu diyebilir.
Hı hı.
O zaman InBroker'dan bahsediyorum.
Hı hı.
Benim geçmişimi biliyorsa ya işte Mustafa Bey Şevki Emlak ararsa Mustafa Bey Kurtuluş Bey'e vermişsiniz bu ilanı ama Kurtuluş Bey kentsel dönüşüm uzmanı değildir.
Hı hı.
Bu konuda çok bilgi sahibi değildir diyebilir. Bu rekabette nasıl bir şey olur? Yani böyle bir şeyin bu bir kaliteyi mi getirir? Bu bir kızış zaten böyle mi yoksa piyasa? Nasıl buradaki durum?
Ya piyasada zaten mevcutta da böyle. Tabii ki birçok kişi aynı ilan sahibini arayıp gayrimenkulün yetkisini kendisine vermesiyle alakalı bir rekabet içerisinde.
Doğru. Doğru.
Ama biz burada biraz daha uzmanlık alanlarını benimsiyoruz. Biz uzman olduğumuz lokasyonlarda ve uzman olduğumuz kategorilerde eğer biraz daha kendimizi ön plana çıkartabilirsek o zaman işte bu rekabetin bir tık üzerine geçmiş oluyorsunuz. Herkes kendi hedef kitlesinde ve herkes kendi uzman olduğu alanda kesinlikle ticaretini gerçekleştirebiliyor.
O zaman hakikaten ilanlara çok farklı bir bakış açısında orada rekabeti, fiyatlamayı, teknik durumları bütün hepsini çok ciddi bir şekilde tek bir platformdan görüntüleyebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Tek bir platformdan görüntüleme şansımız var.
Niye 1000 lisans?
Niye yani bu yani 20 bin tane emlak ofisi var. Niye 20 bin kişi değil ilk etapta tabii yani şimdi pazarlama şeyinde bozmayalım ama niye 1000 lisans? Yani parası falan da çok yüksek değil.
Hı hı.
Aylık işte 300-500 lira vesaire bir şey yani çok düşük de bir şey. Niye 1000 lisans? Ne sebebim var? Zorunluluk mu?
Şöyle öncelikle 1000 hedef kitlesiyle birlikte bize gelen biliyorsunuz gayrimenkul sektöründe bireysel tarafta da müthiş bir trafik var Tapusor tarafında.
Evet.
Almak isteyen, satmak isteyen, kiralamak isteyen ve kira vermek isteyenlerle de alakalı sürekli talepler alıyoruz. Biz 1000 kişilik bir ana çekirdek ekibi kurarak bu taraftaki aslında gelen talepleri karşılayabilecek gayrimenkul sektörünü, gayrimenkul danışmanlarını varlık yönetici pozisyonuna taşıyacak özel bir alan ve network de kurmak istiyoruz. Bunun için de 1000 sayısını yaptığımız araştırmalarda ve istatistiklerde şu an için yeterli olduğu kanaatine.
Yani o zaman sen iki tane şey dikkatimi çekti. Birincisi Tapusor'a gelen talepleri paylaşacaksın emlak danışmanlarıyla.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Onlarla hatta ticaret yapmaya çalışacaksın.
Evet, evet.
Bu önemli. İkincisi onları varlık yöneticisi yapmaya çalışacaksın.
Hı hı, hı hı.
1000 tane nitelikli ofis peşindeyim diyorsun ya.
Kesinlikle.
Zaten nitelikli ofisler yok mu? Yani mesela diyelim hani C ile başlayan, R ile başlayan, T ile başlayan, ne bileyim A ile başlayan bir dünya franchise var.
Mutlaka sektörde çok önemli, çok değerli isimler var. Bizim de sürekli görüştüğümüz, ilham aldığımız birçok isim var. Ama biz şu an 1000 tane dijital ofis, bir yeni nesil gayrimenkul ticaretine hazırlayabileceğimiz bir ekip kurmaya çalışıyoruz açıkçası. Bu noktada da
Yani dijital ofislerle varlık yönetimi yapacaksın.
aynen öyle.
Bunu yaparken de teknik kabiliyetlerini kullanacaksın.
Kesinlikle.
Şeffaf bir ortam sağlayacaksın.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu çok önemli. Peki şimdi şu benim en çok sevdiğim ve kullandığım rehber entegrasyonuna gelelim.
Hı hı.
Bence yani bu devrimsel nitelikli bir durum. Bunun patentlendiğini de Ufuk Beyler tarafından biliyorum.
Evet.
Buradaki yaklaşım ne? Yani rehberim var benim. Tamam, çok güzel.
Hı hı.
Bu rehberimde benim 3500 kişi var.
Hı hı.
Yaklaşık bunun 2500 kişisi ailedir.
Hı hı.
Ama ailem içerisinde de gayrimenkule meraklı olanlar var. Yani Karadenizli bir aileyiz yani.
Aslında hepsi birer bizim potansiyel müşterimiz.
Müşterimiz ya da ortak mal sahibi olduklarımızda da potansiyel bir tehlike. Yani tek başına hareket ediyor mu acaba? Bir şeyler mi yapıyor? Aile habersiz mi bir şeyler yapıyor acaba?
Habersiz mi satmaya çalışıyor acaba? Aynen öyle.
Bu bir. Şirket malları var. Bu bir. İkincisi rehber entegrasyonundaki ana motivasyon ne? Yani ben bir emlak danışmanı olarak CRM'i herhalde herkese verilmiyor rehber entegrasyon. VIP sadece bu 1000 kişi.
Sadece dijital ofis dediğimiz kısımda. Evet, aynen öyle.
Ya benim diyelim cep telefonunda Tapusor Application yüklü ve Tapusor Application'da bir tuşa basarak cep telefonundaki bütün numaraları şifreleyerek Big Data'nın ve Tapusor yapay zekasının işleyebileceği bir hale getiriyorsun. Ne oluyor o zaman şey?
Evet.
Ne yapıyor yani? Yapay zeka ne yapıyor? Ediyor.
Şimdi aslında ilk sorduğunuz soru, yani emlak danışmanları ilk güne merhaba dediğinde o ilanlardan başlıyorlar.
He. O ilanlar dediğin rehberimdekilerin ilanlarından başlıyorlar.
Şimdi şöyle bir
He.
aslında gönül bunu istiyor tabii ki ama bununla başlayamıyoruz. Standart önümüze ne geldiyse, o bölgede yeni hangi ilanlar varsa onları tarayarak güne başlıyoruz.
He.
Şimdi şöyle bir <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Ben istemem. Ya ben istemem. Ben rehberimdekilerin ne yapıyor bir kere önce onu görmek isterim. Bir kere bir UX'i UX'i bırak. Çünkü çok önemli bir laf.
Şimdi bununla aslında hani devrim dediniz ya, iş burada başlıyor.
Şimdi
Düşünün ki biz gayrimenkul danışmanı olarak önce cep telefonumuza bulunan merhaba dediğimiz, yemek yediğimiz, daha önce ticaret yaptığımız, ciddi bir ilişkimizin olduğu insanların gayrimenkulleriyle hakkında bilgi sahibi olsak, onlar ilana çıktı mı acaba, ne kadardan ilana çıktı, hangi gayrimenkullerini satmaya çalıştı, bugün ve geçmişte daha önceki gayrimenkullerin bilgisine ulaşsak bu müthiş bir şey olur.
Nerelerde gayrimenkulleri var?
Mesela ben diyebilirim ki Kurtuluş Bey merhaba, selam, iyi günler, nasılsınız? Gayrimenkulünü satılığa çıkarmışsınız. Hani ayıp olmuyor mu? Yetkiyi bana verseniz biz yardımcı olsak desek. Hatta size bir tane rapor hediye etsek. Gayrimenkullerinizle alakalı bir fizibilite analizlerini yapıp yollasak, otursak bir yemek yesek, ben orada yetkiyi tabii ki alabilirim. Ama <laughs> maalesef benim sizin gayrimenkulünüzü sattığınızdan pek de haberim olmuyor.
Evet, bence sen alırsın yani. <laughs> Bak ben sana sektörel bir tavsiye vereyim. Mesela bir kişinin, rehberimdeki bir kişinin bir sene önce gayrimenkulünü satlığa çıkartmış olması şu anlama da gelir. Yani bir sene önce çıkarttığına göre teorik olarak bu adam malı sattı ve parası var. <laughs> Yani demek ki biri mal alırken biri mal satıyor.
Aynen öyle.
Yani aslında alıcı da satıcı da cebimizde.
Kesinlikle.
Yani alanda ben çünkü hatırlarsan bunu bir şeyde oluşmuştu. Bir emlak ofisi ziyaretimizde. Orada demiştik yani ya bu kadar devasa emlak ofisleri, yani o zaman aslında Tapusor'un biz büyüklüğünü anlamıştık açıkça, yani birlikteydik de.
Hı hı.
Yani şöyle hani sizin Tapusor kanallarıyla biz birlikte bir satış yapabilir miyiz? Parselasyonla ilgileniyoruz tabii ki ama sonra şunu söyledik ya 20-30 senedir emlak danışmanlığı yapıyorsunuz ve çok popülersiniz. Ya alanlar da sizde, satanlar da sizde. Kaç kişi var?
Kesinlikle.
Dedik 11 bin kişi var. Yani mantık olarak 11 bin kişiye hizmet verilemez.
Hı hı.
En fazla 30 kişiyi ararsın. Ama yapay zeka bu anlamda, çünkü ben yükledim biliyorum. Cep telefonundakileri adım adım takip edebiliyorum.
Takip ediyor.
Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Kimi rakibim, kimi akrabam, <laughs> kimi de potansiyel müşterim. Açıkça şey ki müşterimin bir başkasına gitmesini istemem. Yani benim müşterim cep telefonundan bir baktım ilan vermiş.
Kesinlikle. Yani
Başka takip yöntemi yok zaten.
hı hı.
Sadece TUVIMER yapabilir bunu yani. Gerçekten.
Burada çok önemli bir şey söylediniz.
Bravo.
Hani müşterimin başkasına gitmesini istemem demiştik ya.
Evet. Zaten bütün olay o.
Aslında Birçok zaman da bizim esas müşterilerimizin bizim müşteri olabilecek kıvamda olduğunu bilmiyoruz. Hangi kişiler bizim bu şu demek.
Bu ne demek?
Ben sizde aslında her gün görüşüyorum, yemek yiyorum, sohbet ediyorum.
Aslında birini tanıyorum. Evet.
Sizin de belki onlarca, yüzlerce gayrimenkulünüz var. Ve gayrimenkul ticareti yapıyorsunuz. Her gün alıyorsunuz, satıyorsunuz.
İnşallah. <laughs>
Mutlaka yeni yatırımlar yapıyorsunuz. Ama pek de bununla alakalı benim bilgim olmayabilir. Ama rehber entegrasyonu sayesinde siz daha önce kaç tane gayrimenkul alıp sattınız ya da en azından dijital olarak beyan verdiniz. Bununla alakalı bir tahminleme yapabiliyorum. Ve doğrudan yakalıyorum. Diyorum ki Kurtuluş Bey daha önce diyelim ki 50 adet gayrimenkul ya da 5 adet gayrimenkulünü şu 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 tarihlerde X lirada satışa koydu. Demek ki tam benim skobumdaki müşteri. Benim sürekli mal alacağım ve satacağım bir portföy.
Bir de peki şu çok hassas bir soru soracağım. Bu çok çok kıymetli bir şey. Evet, doğru. Bir de Tapusor kullanıcıları var.
Hı hı.
750 bin kişi indirmiş. 250, bu ne demek yani? 750 bin kişi indirdi de 250 bin kişi üye ne demek? Yani bu aldığımız bir şey. Yani bu arada yani hakikaten senin yönetiminde şirket böyle çağ atlıyor. Yani tebrik ediyorum bu konuda.
Sizler açtınız tabii.
Şu estağfurullah yok. Yani bu 250. sıradan 7. sıraya falan gelmek bu ciddi bir başarı.
Evet.
Buradaki en önemli husus privacy. Yani müşterinin herhalde bilgilerinin bir yere verilmemesi.
Hı hı.
Yani şöyle.
En hassas olduğumuz nokta kesinlikle.
Yani müşteri bilgileri gayrimenkul sektöründe herkesin tapusu herkestedir. Yani bilmeyen hiç kimse yoktur ama ilgiyi kimse bilemez. Yani bir çok küçücük bir hikaye vardır. İki tane iş adamı oturuyorlar karşılıklı. Daha doğrusu bir tanesi diğerini çağırıyor. Ya gel sana bir şey söyleyeceğim diyor. Büyük duayen iş adamlarımız. Gidiyorlar kahvelerini içerken yaşlı kurt iş adamları. Davet eden diyor ki ya diyor sana diyor bir tüyo vereceğim. Falanca yerde sanayi imarı gelecekmiş.
Hı hı.
Bizim davet edilen de diyor ki ya diyor ben gayrimenkulden falan anlamam zaten bir işim var deyip kahveden son yudumunu alıp doğru gidiyor o yeri toplamaya. Alıyor, topluyor ve ilk yeri de bu <laughs> davet edene satıyor.
<laughs>
Çünkü gayrimenkulde data tüyodur.
Aynen öyle.
Dolayısıyla en büyük tüyolar Tapusor'da. Peki Tapusor'un yapay zekası doğrudan şu şu şuralara bakıyor demiyor.
Hı hı.
Ama arka tarafta çok ciddi bir yönlendirme. Yani rehberimden biliyor bütün ilanları.
Hı hı. Güncel trafik eğilim ve hareketleri bize aslında ciddi bir yol gösteriyor.
Bir de evet. Yani şu doğru bir harita değil mi?
Arkamızdaki kesinlikle bu arkadaki harita gerçekleşen satış işlemleri haritası.
Yani şu müthiş.
Bunun gibi son dönemde acaba insanlar nereye daha fazla bakıyor? Son trendler nereye doğru?
Evet.
Metrekare birim fiyatları hangi bölgelerde daha çok yükselmiş ya da düşmüş gibi birçok burada yapay zeka desteğiyle otomatik olarak oluşturulan haritalar var. Canlı haritalar var.
O zaman siz yapay zekayla şu anda şu devrimi yaptınız yani. Emlak sektöründe ilgi algı devrimi.
Hı hı.
Yani düşünebiliyor musun? Benim cep telefonum var. 3000 kişi. Ben biliyorum mesela Erdal Bizim Artuk Erdal Bey Artukoğlu çok başarılı bir emlak danışmanı. Bizim Ar-Ge partnerlerimizden bir tanesi. 33 bin cep telefonu var.
Evet.
Ya bir insan 33 bin cep telefonu. Biz bir ara hatırlıyorum, çok komik bir şey oldu şirkette. Application'lar bir türlü 33 bin telefonu almıyor, yorumlayamıyor yapay zeka. 29 binde kalıyor. Mail attık. İşte Google, Android'e. Cevap geldi. Müşteriniz ne iş yapıyor? <laughs> 33 bin <laughs> telefonu bir insan niye taşır? Onun hedefi 100 bin. Çünkü iletişim kurmak istiyor ama handikap şu. 100 bin ilgisiz adam hiçbir şey ifade etmez. Ama 1000 tane ilgili adam değil, bir tane ilgili adam yakalamak.
Çok.
Tapusor'u geliştirenler olarak en önemli özelliği bu. Yani siz ilan sitelerinde biliyorsun bizim çözdüğümüz mesele şu idi. İlan sitelerinde 2,5 boyut vardır. Listelersiniz, detay bakarsınız, telefonla ararsınız en fazla. Ama data sistemlerinde yani şu anda Tapusor'un yapay zekası bir kişinin bir parsele ya da bir bölgeye gerçekten ne kadar arzulu olduğunu ölçebiliyor. Şimdi bizde zaten bir yer bulmak çok zordur, böyle <laughs> UX falan şeydir.
Çok katmanlı bir mimari var aslında burada arka tarafta.
Mimari var. Biz buraya kadar getirmiştik ama siz olayı yapay zeka boyutuna taşıdınız. Şimdi bu sohbete daha sonra devam ederiz. Bence çok değerli 4 tane şey söyledi Şevki. Birincisi, güncel problemlerinizle artık ilgileniyoruz emlak danışmanları. Yani bu sistemin kuruluş amacı doğrudan nihai kullanıcıya veya mal sahibine hizmet vermektir. Şimdi emlak danışmanlarıyla birlikte çalışma kararı aldı. Az önce söylediği sebeplerden dolayı. İkincisi, ilanları sektörün, piyasanın, bu kirli piyasanın, bu arada biz patent araştırması yaptık. Dünyada da böyle.
Evet, benzer sorunlar var.
Ya dünyada da böyle. Yani Güney Kore'de en büyük problem Japonya, Güney Kore'de vesaire falan. Avrupa zaten statik, yani oraya çok baz almamak lazım. Dolayısıyla ilanlarla ilgili çok ciddi bir mühendislik altyapısı koyup oyunun kuralını değiştiriyorsun. Yani şahsen ben malımı koysam internete, sen desen ki ya Kurtuluş Bey orada kamulaştırma kararı var. Bunu alma ya da bunu al kararı oluşur benim aklıma. Bu çok çok kıymetli bir şey.
Ve bir haberiz birçoğumuzda maalesef.
Bu bir haber izlerken bir haberi olan yok.
Gayrimenkulün
<laughs> Haberi olan yok.
evet. Yani en büyük sorunlardan bir tanesi.
Üçüncüsü, Tapusor'a gelen ve hiç reklam yok.
%100.
Yani ben hani Tapusor'u da bilirim. Yani neredeyse 0 TL reklam politikasıyla çalışır. Yani hiç, bunda da övünür. Bence de övünecek bir şey değil ama <laughs> bunda övünür.
Word of mouth biraz ağızdan ağza reklamla.
Evet. Evet, biraz öyle oldu.
Yani bugün 750 bine ulaşmak tabii çok kolay bir şey değil. Güçlü bir de sadık müşteri kitlemiz var. Yani her gün Tapusor'a bakan, araştırma yapan, analiz eden, rapor alan.
Evet.
Onlara da buradan çok çok teşekkür etmiş olalım.
Yani bir Tapusor bir şeye cevap vermese 20 milisaniyede veya 100 milisaniyede cevap vermese call center'a telefonlar geliyor.
Evet.
Yılbaşı gecesi.
Yani 31.12 31.12 <laughs> gece saat 23.59'da ne raporu ya <laughs> dersin ama böyle yani hayatın gerçeği bu. Dolayısıyla büyük bir hamlenin yeni bir hamlesi. CRM'leri burada çok konuşacağız. Ama dediğim gibi varlıklar, buraya gelen talepler ve buraya gelen tapular izin verildiği ölçüde emlak danışmanlarına indirilmeye ve onlara yol gönderilmeye çalışılıyor. Çok alışık olunan bir şey var. İşte kurumlardan mülk, hayır. Piyasa zaten çok canlı. Piyasa zaten çok canlı. Vatandaşın derdini çözün, zaten abad olursunuz yani. Bunda bir sıkıntı yok. Ve rehber CRM'i, yani aslında öyle demeyelim ona. Yapay zekanın bizim müşteri bulma yöntemlerimize karışması.
Hı hı.
Yani resmen gayrimenkulün Google'ı Tapusor olacak inşallah. Yakında da büyük bir projeyle daha çıkacak biliyorum.
Ve buradaki en büyük olay da şu: mekan bağımsız çalışabilme felsefesi artık bütün dünyada yaygınlaştı. Ki pandemiyle birlikte biz bu noktada da aslında ister evinizde, ister ofisinizde ya da mobil istediğiniz lokasyonda dijital ofis mantığıyla her an her yerde çalışabilme özgürlüğünü de sektöre kazandırmış oluyoruz.
Pandemiden dolayı. Valla varlık yönetimi dördüncü kavramda dediğin varlık yönetimi, bu dört büyük kavram Tapusor'un başladığı 10 yıl, 10. yıldır bu yıl. Yani yeni bir devrimle birlikte hakikaten daha ne kadar yani en son Tapusor sıralamalarda işte WhatsApp ikinci, Zoom üçüncü, LinkedIn altıncı. Şevki dedim ki yani Şevki bu bir chat uygulaması değil. Yani bu bir gazete uygulaması, sosyal medya, <laughs> bu gayrimenkul bilgi servisi yani ne kadar büyümüş olabilir?
7. olmak çok önemli bir bizim için de adım oldu.
Bu yapay zekanın hizmetiyle olduğuna inanıyorum. Bundan sonra da bu tür sohbetleri devam edelim. Hem yenilikleri ben de öğrenmiş olurum.
Memnuniyetle.
Hem buradan izah etmiş oluruz. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere yeniliklerle birlikte.